T F F birinci Lig'in beklenen programı Süper Lig yolunda yine yeniden stüdyomuzda karşı karşıya. Bu bir uzun bir ara heyecanıdır. İlk açılışı yapamamam. Sohbetlikle karşınızdayız efendim. Süper Lig yolundayız. Birinci Lig'de otuzuncu hafta maçları oynandı. Erdener'le birlikte e, upuzun bir aradan sonra maçları değerlendireceğiz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Biz burada devam ediyorduk iki haftadır.
<laughs> Aynen, ama sosyal medya üzerinden ben de elimden geldiğince aranızda olmaya çalıştım.
Bu hafta sen geldin.
Mümkün olduğunca. Fark.
Tekrardan hoş geldin diyelim o zaman.
Teşekkür ederim. otuzuncu hafta oynandı. Hızlıca giriş yapalım e, programa. E, bu arada ya tekrar izleyicilerimize söyleyelim. Böyle olmak güzelmiş. Yani <laughs> en azından Instagram'da değil. Bursaspor, Adanaspor otuzuncu hafta açılış karşılaşmasıydı. Ee, tabii konuşacağımız, e, daha geniş ele alacağımız takımlar var ama şöyle bir hızlıca sıralama gidelim ve evet.
Hızlıca geçelim zaten. Hafta içinde de maçlar oynanacak otuz birinci hafta.
Aynen, yarın zaten.
Ee, o yüzden bir günlük izleme olasılığımız olacak. Genel bir değerlendirme yapabiliriz. Haftaya baktığımızda şöyle bir üstünden geçecek olursam e, sürpriz sonuç olan bir tek benim açımdan sürpriz olan Eskişehirspor Altay mücadelesiydi.
Hı hı.
Altay iki sıfırdan son dakika seksen beş ve seksen altıda bulduğu iki golle iki iki maçı berabere bitirdi ve ilk iki şansını çok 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 zora soktu.
Evet.
Benim için sürpriz olarak nitelendireceğim haftanın maçı buydu. Onun haricinde baktığımız zaman Bursaspor son haftalardaki performansı pek ışık vermiyor bana. Tabii hoca değişikliğine gitti.
Ama yeni bir hoca geldi.
Yeni bir hocayla ilk maçına çıktı.
İbrahim İrfan Buz. İrfan Hoca'ya da buradan başarılar dileyelim.
Tekrardan hayırlı olsun. Ee, bir sıfırlık Adanaspor galibiyeti. Dediğim gibi belki İrfan Buz güzel, doğru bir karardı. Ancak son haftalardaki performansı yine belirteyim, ilk iki için çok umut vermiyor. Playoff'ta kalacaklar diye düşünüyorum.
Ama en azından şöyle bakılabilir değil mi? Geldi, ilk maçında da galibiyeti aldı.
Tabii Karagümrük İstanbulspor maçı vardı yine bu hafta.
Evet, hocasız çıktığı bir maçta galibiyet oldu.
Karagümrük hocası çıktı. on iki maçtır yenilmiyor. Ben bunu da anlayamıyorum.
Karagümrük'ü biraz açar mısın? Seninle de konuştuk. Dört e, hoca e, farklı farklı isimleriyle birlikte şöyle bir genelleme yapar mısın?
Evet. Cüneyt Dumlupınar'la başladı şu an Adana, Adana Demirspor'un teknik direktörü kendisi.
Evet.
Daha sonrasında Erkan Zengin iki üç haftalık bir teknik direktörlük serüveni oldu. O gittikten sonra Giray Bulak geldi. Bir sürede onunla idare ettiler.
Üç hafta, dört hafta kadar.
Daha sonrasında Ömer Erdoğan geldi ve Ömer Erdoğan giderken takım on bir haftadır yenilmiyordu.
Ömer Erdoğan. Peki sence Ömer Erdoğan'la neden yollar ayrıldı? Çünkü Ömer Hoca da başkanla anlaşamadık, anlaşamadığımız bazı meseleler demişti.
Hiçbir bilgim yok. Giden herkes, giden bütün hocalar başkanla anlaşamadık, yönetimle olan sorunlardan dolayı gittik gibi açıklamalar yapıyor.
Süleyman Hurma zor mu acaba? Her, beş, her başkan kadardır.
Bilemiyorum şimdi, bence bence yanlış bir karardı.
Devam etmeli miydi yani Karagümrük sonuna kadar?
Yani dediğim gibi Karagümrük zaten kadro yapılanmasına baktığın zaman kaliteli bir kadro yapılanması var. E tabii Erkan Zengin'i kaybettikten sonra bir düşüşe geçtiler. Ancak Ömer Erdoğan dediğim gibi gittiğinde on bir maçtır yenilmeyen bir Karagümrük vardı. Bu hafta da on iki maça çıkarttılar bu seriyi.
Evet, tekrar o zaman hatırlatalım, net olmamakla beraber Ümraniyespor'un eski hocası Ahmet Taşyürek ve Tuncay Şanlı üzerinde Karagümrük'ün e, Süleyman Hurma'nın görüşmeleri olduğu bize gelen bilgiler arasındaydı. Ama hiçbir şey şu anda net değil ama şu an itibariyle bilmiyorum durum ne olur. Şunu da söylemek istiyorum. Cüneyt Dumlupınar Karagümrük'ün ilk hocası ve ciddi anlamda Karagümrük'ün farklı bir havası vardı Cüneyt Dumlupınar ekibi ve o kadroyla beraber. Zaten Erkan Zengin'in hoca olacağının duyulmasıyla bilmem ne falan bayağı böyle bir dağıldı mental olarak da, e, yapı olarak da e, takım. Fakat Adana Demir'i, Adana Demirspor Giresunspor'u dört iki yendi otuzuncu haftada. E, Cüneyt Dumlupınar başındaydı. Cüneyt Hoca'nın bir kalitesi olduğu en azından teknik taktik anlamda sence de ortada mı, yoksa e, bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Ben en azından diyorum ki evet, e, belki Karagümrük'te de devam etse çok daha farklı bir noktada olabilirdi. Giresunspor maçının ardından bir maç daha oynayıp ayrılmıştı zaten geçmiş dönemde.
Evet. Şimdi baktığımız zaman Adana Demirspor kadro kalitesi açısından ligin bir numaralı takımı diyebiliriz. Kimse alınmasın ama yani kadro zenginliği ve kadro kalitesi açısından Adana Demirspor ve Erzurumspor ayrı tutmak gerekir. Üçüncü olarak da Karagümrük'ü sayarız zaten.
Hı hı.
Adana Demirspor şu anda e, şampiyonluğun en güçlü adaylarından bir tanesi. Bu haftada Erzurumspor'la deplasmanda neredeyse final maçına çıkacaklar.
Evet.
Yani burada kazandıkları takdirde ikinci sıraya yerleşecekler. Demirspor'un bugünlere gelmesindeki en büyük olay yanlış hoca tercihleriydi. Yani Uğur Tütüneker'i e, böyle bir kadronun başına hoca olarak getirmek bence çok büyük bir e, yanlış hareketti. Bu yanlıştan dönerek Cüneyt Hoca ile anlaştılar zaten. E,
Peki Uğur Tütüneker, şimdi yanlıştan bahsediyoruz ya, araya aklıma geldiği için giriyorum. Uğur Tütüneker devam ederken Cüneyt Dumlupınar'ı farklı bir e, görevde oraya getirip, ama aslında hep, hepimizin bildiği bir şey vardı. Uğur Hoca'yı gönderecek, Cüneyt Hoca'yı devre arası. Biz bunu çok konuştuk. Bu ne kadar e, fair play bir davranıştı bir kulüp e, açısından bakarsak.
yani gözle görülen şey kılavuzu istemez derler ya. Biz aslında biliyorduk bunu.
Uğur Hoca bırakmalı mıydı sence Cüneyt Hoca oraya başka bir...
Uğur, Uğur Hoca daha önce bırakmalıydı. Daha önce bıraksaydı ve yerine Cüneyt Hoca ya da başka bir, başka bir isim de olabilirdi.
Çok incitici, gurur kırıcı bence.
Daha kaliteli bir isim de olabilirdi. E, tabii ki bir hoca varken yerine yani kulübe başka bir hocayı sokmak ve bunu başka bir sıfatla adlandırmak, daha sonrasında bu hocayı giden hocanın yerine koymak tabii ki Uğur Hoca açısından çok hoş bir e, durum olarak karşılanmamıştır.
Kesinlikle.
Ancak dediğim gibi Uğur Hoca'nın daha önce bırakması gerekiyordu. Ki bana kalırsa Uğur Hoca'yı e, Adana Demirspor teknik direktörlük koltuğuna oturtmaması gerekiyordu. Uğur Hoca çünkü Adana Demirspor'un kadro kalitesini kaldırabilecek e, bilgi birikime sahip değil bence. Kendisi de bizi izlerse yanlış anlamasın ama
Ben bir de şu an birazcık hangi biraz açmanı isterim yani.
ya Adana Demirspor şampiyonluğu oynayan bir takımsa şampiyonluğu oynayabilecek e, seviyede hocaları oraya getirmesi lazım.
Hoca da bunu isteyecektir. Yani Cüneyt Dumlupınar mı bu?
Şu anda görüyoruz ki evet. Çünkü Sayın Uğur Hoca'nın bıraktığı yerden farklı bir şekilde ki sezonun en fazla gol atan takımı, dediğim gibi kadro kalitesi zaten Süper Lig seviyesinde.
Yerden farklı toplayarak gitti değil mi?
Volkan Şen'i, Erkan Zengin'i, işte e, o Mehmet Akyüz'ü, yani ileri hücum hattı zaten çok on numara bir dizayn edilmiş şekilde.
Evet.
Zaten Başkan Sayın Murat Sancak da yatırımları bu yönde yaptı. Geçen sene bir talihsizlik yaşadılar.
Ama inanılmaz da bir Murat Sancak'ın inancı var Cüneyt Dumlupınar'a, ekibine ve çok farklı bir şeyleri var.
Ya o, o orada artık işte tabii başkanın e, çevresindeki danışmanlar da bu ilk sezon başında bu hataların yapılmasında katkı payı vardı.
Görselleri var bize, bizim gördüğümüz yani dışarıdan. Evet.
E, yanlış yoldan döndüler diyelim. Şu anda gayet iyi bir şekilde, iyi bir performansla pandemi sonrasında da alabilirsin.
Bunu eğilip alabilirim bence.
<laughs> Pandemi sonrasında da gerçekten e, ciddi atılımlar yaptılar.
Geri geldim.
Yani e, çoğu takımın aynı şekilde döneceğini düşünmüyorduk biz. Ama Adana Demirspor kaldığı yerden devam etmeye başladı. Aynı şekilde Giresunspor'a girecek olursak da Giresunspor'da Hakan Kutlu'yla beraber muhteşem bir çıkış yakaladı. Adana Demirspor'a yenilmesi tabii ki yen, deplasmanda Adana Demirspor'u yenmek kolay değil. Hele taraftar olsaydı orada hiç çıkamayacaktı.
Evet, evet.
Ee, güzel mücadele ettiler. Birbirinden güzel goller oldu maçta. Giresunspor playoff için yine umudunu kaybetmemeli. Çünkü geçen haftaki bölümde Koray abiyle konuştuğumuzda da bahsettik. altıncı adayım benim yani. altıncı sıradan, son sıradan playoff hattına girecek takım benim Giresunspor.
Giresun kaçıncı sırada bu arada?
Şu anda e, Karagümrük'ün bir altında olması lazım.
Şu an yani sekizinci sırada.
Yanılmıyorsam yedi ya da sekizinci sırada.
yedi Karagümrük çünkü. altı Altay.
Orada benim e, baktığın zaman işte performans düşüklüğü olarak nitelendirdiğim, yayının başında da söyledim, Bursaspor'du. Bursa'da İrfan Hoca ile belki ilerleyen kalan haftalarda o performansını, eski performansını, o çıkış yakaladığı performansını yakalayacaktır.
Hı hı hı.
Altay ayağına sıktı diyebiliriz ki maçta da önemli bir olay var.
Evet, o diyalogları yani Mustafa Özer ve e, Mustafa Özer'in daha doğrusu e, nemalandınız kelimesi üzerinde çok durdu. Yalçın Koşukavak'ın ikinci golden sonra, yani iki ikilik durumdan sonra sanırım. Ben izlemedim maçı ve e, hoca açık açık da söylüyor. Seyirci olmadığı için zaten diyor bütün konuşmalar duyuluyor ve Yalçın Hoca'nın da diyor bize karşı bu şekilde.
Evet.
Ve şöyle bir şey söyledi. Eskişehirspor bu sene düşmedi dedi Mustafa Hoca. E, ne demek istedi tam olarak sence?
Eskişehirspor, şimdi son e, sorundan başlayayım. Eskişehirspor bu sene düşmedi çünkü birçok genç kazandı. E, Kazandı. Resmi olarak düşse de e, geleceğe çok büyük inançlı yirmi iki tane futbolcusu var şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Elinde alttan yetişen. Çünkü o çocukların hepsi profesyonel bir lig e, tecrübesi kazandı.
Evet.
Ve nasıl mücadele etmeyi, nasıl e, sadece isimlerle değil takımla, ruhla oynanabildiğini futbolun hepimize izletti.
Hı hı.
Ki aldıkları cezalar olmasa, eksi on beş puan cezası aldılar. Belki onun da moral bozukluğu vardı çocukların üstünde. Yine ona, ona rağmen bu haftaya kadar çok güzel mücadele ettiler. O puan cezası alınmamış olsaydı belki şu anda Eskişehirspor E, yine birinci ligde devam edecekti yoluna.
Evet.
Belki farklı bir şekilde devam edecekti.
Zar zor da olsa.
E, tabii bu geçmiş yönetimlerin hatası. E, Mustafa Özel'le Yalçın Hoca'nın diyaloğuna gelince de maç iki sıfır devam ediyordu. seksen beş ve seksen altıda Altay e, beraberliği yakaladı. iki iki olan golden sonra Yalçın Hoca'nın bir tepkisi olmuş. Ben gözümle görmedim, kulağımla duymadım. Maçı izledim ama tabii kimse
Yani o bölümü izlediğin halde duyulmuyor mu? Çünkü hoca bugün çıktı bir televizyon programında da duyuluyor falan dedi.
televizyonda duymadım açıkçası.
Kim izlese duyar dedi.
Yani tekrarını, maçın doksan dakika tekrarını izlemek gerekir. Zaten golden sonra güvenlik güçleri falan bayağı bir sahaya girdiler.
Hı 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 hı.
Bayağı bir olay oldu. Yani bence burada karşı rakibe kim olursa olsun, geçen hafta da mesela Erzurumspor Eskişehirspor'u bir sıfır yendi. Son dakikada attığı golle yendi. Çocuklar orada muazzam bir mücadele verdiler. Yine aynı şekilde e, yani düşmesi garanti olan bir maçta bu denli bir mücadele veriyorsan takdir etmek gerekir.
Eskişehirspor'u o zaman
Eskişehirspor takdir etmek gerekir. Sezon başından beri Altay'da da yani ben şimdi kendimi sorgularım.
alkışlayalım. Çok güzel bir mücadele verdi her şeye rağmen.
Yalçın Hoca kızmasın ama çok severim. Ama kendimi sorgularım. Neden acaba Eskişehirspor gibi son maçına çıkan bu ligde resmi olarak düşeceği son maça çıkan bir Eskişehirspor'a karşı iki gol yiyerek geriye düştüm diye kendimi sorgularım. Takımdaki oyuncularımı sorgularım.
Bence sorgulamıştır da Yalçın Hoca Ee, diye düşünüyorum. Her iki hocamıza da başarılar diliyoruz. Eskişehirspor'u da ayrıca gelecek sezon içinde e, haklı davasında yolunda başarılar diliyoruz.
Bu arada e, şeye de gir, girmeyi unuttum. Adana Demirspor Giresunspor maçında oraya bir geri dönelim istersen.
Tamam, dönelim.
Sercan'ın pardon Sercan diyorum, Volkan'ın kullandığı penaltını penaltı iptal edildi.
Volkan Şen'in. Neden?
Neden iptal edildi bilmiyorum.
İzledin mi? Sence neden?
İzledim. Penaltıyı kullanırken Volkan e, bir duraklıyor, sonra topa vuruyor. Aynı pozisyon Hatay maçında da oldu. Hatayspor yok.
Yine Volkan mı?
Hatay Hataysporlu oyuncu e, evet evet Hatay, Hatay Balıkesir maçında ilk gol penaltıdan geldi.
Ha, Balıkesir, Hatay. Bu yeni maçta mı? Ha, tamam, okey. Dün akşamki.
Penaltı da aynı şekilde kullanıldı. Yani bildiğim kadarıyla hakem değilim. Futbol kurallarını yazıldığı şekilde okuyorum ve yazıldığı şekilde kabul ediyorum. Kendi yorumumu kullanamam ama burada penaltının iptal edilmesi değil, tekrarlanması gerekiyordu.
Yani iptal olayı çok saçma olmamış mı?
Eğer burada iptal ediliyorsa Hatay'ın kullandığı penaltıda da ilk attığı gol penaltıdan gelmişti. O da iptal edilmesi gerekirdi.
O zaman zaten durumlar değişir. Hatay noktasında bir sıfıra denk gelir.
Böyle de bir durum var.
Hatay demişken Hatay Balıkesirspor ve Hatay Mehmet Altıparmak'la e, güzel bir şekilde devam ediyor. Yani Bayram Toysal'ın bıraktığı yerden e, devam ediliyor. Ne diyeceksin? E, elli yedi puanla lider.
Hatay lider. Hatay liderliği vermeyecek gibi. Bu hafta zaten önümüzdeki hafta Hatay için Muazzam bir hafta çünkü en yakın, en yakın, yakın rakipleri Erzurumspor'la Adana Demirspor karşı karşıya gelecek.
Evet.
O maçtan çıkacak bir beraberlik ve Hatayspor'un galibiyeti belki önümüzdeki hafta sonu Hatayspor'un şampiyonluğunu ilan ettiği hafta olacaktır.
Hatay'da Bolu'yla Bolu deplasmanında otuz, yani otuz birinci haftada.
Zor bir maç aslına bakarsan.
Bolu'da zaten Menemen maçında bir bir zorlanmış Fırat Gül'le.
Evet, Fırat Gül'le çıkış yakaladı zaten Bolu. Ligin dibindeydi.
Evet. Ama hep söylemiştik yani.
Geç kalınan bir değişiklik de orada da hoca konusunda.
Geç kalınan artık.
Bolu'nun da e, son çırpınışları kümeye oynuyorlar bildiğin gibi.
Hı hı hı.
Hatta Adana Eskişehir'den sonra Adana Spor artık gitti gibi gözüküyor.
Bolu Osmanlı Adana Eskişehir diye on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Osmanlı yani Bolu işte son beş maçın ikisini üçünü kazanırsa ligde kalacaktır. Ama Hatay'a gücü yeter mi? Taraftar da yok. Çok zor.
Osmanlı için ne diyorsun Erdener? Ve Menemen'i konuşalım.
Osmanlı
Bolu'nun e, evinde ağırladı biliyorsun Bolu'yu.
tabii Osmanlı için şunu söyleyebilirim. Özellikle yönetim değişikliğinden sonra Ankara'da biliyorsun bir belediye değişikliği orada.
Evet, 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 evet.
Orada Osmanlı'nın şaha kalktığı dönemlerde, en üst düzey olduğu dönemlerde Melih Gökçek başkandı ve onun destekleri sayesinde bu günlere geldiler. O destekler de çekildiği zaman Osmanlı Spor şu anda kimsesiz, Eskişehirspor'un farklı bir versiyonu gibi yapayalnız kaldı.
Yazık oldu. Peki Akhisar Ümraniye bir sıfır biliyorsun Yılmaz Hoca ki Covid on dokuz testi pozitif çıkmıştı. İki gün sonra nasıl negatif çıktı falan diye de böyle esprili bir açıklama yapmış. Tekrar bütün takım Ergin Kele, Keleş falan hepsi geçmiş olsun diyelim.
Ergin Keleş.
Sait Karafırtına'la Ümraniye ne durumda Ahmet Taşyürek sonrası senin e, sence ve Akhisar Yılmaz Vural'la nasıl gidiyor? Nasıl devam eder?
Akhisar, Akhisar az gol atıp maçı bitirmeyi planlıyor.
Çok puan alan mı?
Çok puan alan bir takım sezon genelinde.
<laughs> Beşinci sırada kırk sekiz puanla da iyi bir sıralaması var.
Ama işte geçtiğimiz hafta mesela Altay karşısında üç gol yediler, bir gol attılar.
Evet.
Ee, playoff'u zorlayacak ama playoff'tan her an playoff dışına da çıkabilecek bir takım.
Anladım. Ee, şimdi haftaya da Akhisar'dan bahsetmişken hemen İstanbulspor'la karşı karşıya gelecek ve e, Fatih Tekkeli İstanbulspor bir dönem İstanbulspor'a geldi, gitti, tekrar geri geldi. Ne diyorsun? İstanbulspor artı eşittir Fatih Tekke.
İstanbulspor'da Fatih Tekke bir kere geldi.
Neler oluyor? Evet.
Kumaş tutmadı, gönderildi. Farklı hocalar geldi. Bir dönem sonra tekrar geldi. Yine İstanbulspor ortada yok. İstanbul
Yani ekibinde mi bir sıkıntı var? Bugün baktığın zaman Yattara'sı orada, Orhan Çıkrıkçısı orada. Küçük bir Trabzonspor diyorum ben oraya. Aynı zamanda da Salih, Salih hocamız orada.
Tabii tabii orada zaten evet. Yani şöyle Yalçın Hoca ile çıktığı dönemden sonra maddi dönem maddi olarak hiç sıkıntısı yok.
Ee, maddi olarak da bir sıkıntısı olmadığını düşünüyorum. Çünkü Saralların zaten
Maddi olarak hiçbir sıkıntısı yok. İstanbulspor ikinci ligden birinci lige çıktı.
Yalçın Hoca'yla.
Seneden sonra Yalçın Hoca ile çıktı. Ondan sonrasında İstanbulspor bir sene playoff'a kalmaya çalıştı. Son haftalarda kaybetti.
Daha sonra iki sene Yalçın Hoca da ayrıldı. Gelen hocalarla birlikte kadro yapılanması vesaire bilmem ne baktığın zaman yok, Yalçın Hoca geri gelmedi.
Yalçın Hoca tekrar geri gelmemiş miydi? Öyle bir şey olmadı mı orada?
Bir sene daha devam etti şampiyon olduktan sonra.
Hmm.
Sonra ayrıldı. O ayrıldıktan sonraki sezon iki sene geçti galiba. İstanbulspor'u ne playoff hattında görüyoruz ne başka bir yerde görüyoruz.
Evet.
Ligin çok gol atıp çok gol yiyen bir takımı ve puan alamıyor. Puan alamadığı gibi de hiçbir iddiası olmayan bir takım haline geldi.
Peki genelinde bütün maçları yani e, biliyorsun bir pandemi sürecindeyiz. Hala devam eden bir pandemi süreci ama ligler başladı. E, hep şu konuşuldu. Oyuncular hazır değil. İşte bireysel idmanlar ne kadar hazır olabilir? E, çünkü kıran kırana bir mücadele son kalan haftalar biliyorsun çok önemli. Hem şampiyonluk hem düşme potası hem kalanlar için. E, nasıl gördün takımların mental olarak durumunu? Her takım sahaya sence bu pandemi sürecini okey kabul etmiş ve hazır bir halde mi çıktı oyuncular ve taraftar olmadan e, yani seyircisiz maçlar oyuncuları nasıl etkiliyor sence?
Seyircisiz maçlar oyuncuları değil takımları daha çok etkiliyordur. Bunların başında işte Eskişehirspor saymazsak Bursaspor, Bursaspor, Adana Demirspor, Giresun bir nebze, Erzurum bir nebze, bu takımlar, Altay, bu takımlarda forma giyen oyuncular daha çok etkileniyordur açıkçası.
Ha tabii maddi olarak evet, an, mental anlamda sormuştum ben. Evet. Evet.
Ee, onun haricinde beklediğimden üst düzey çıktı. Bol gollü geçmeye başladı. Çoğu, yani e, haftanın beş maçı, dört maçı bol gollü geçiyor ve heyecanlı geçiyor.
Evet.
Süper Lig'de bazı maçlarda göremiyoruz o heyecanı. Ee, beklediğimin üstüne çıktı dediğim gibi.
E, Hatay Erzurum'la ilgili tekrar hani biliyorsun arada dört puan fark var. E, onunla da ilgili tekrar Erzurumspor'la ilgili düşüncelerinle.
Erzurumspor'la ilgili düşüncelerim şu. Bu hafta
Biliyorsun Erzurumspor taraftarları sonra bak bunu özel olarak yaptım arkadaşlar. Kıyak.
Erzurumspor pandemi sonrasında özellikle Eskişehirspor maçında bir bitiricilik sıkıntısı yaşadı. doksan dakika boyunca.
Hangi alanda?
For, e, saha içinde bitiriciliği yoktu yani.
Saha içinde.
Gol atamadılar.
Hayır, santrafor manasında mı?
E, yani aynen. Skoru bulamadılar. Ama son dakika attığı golle üç puan aldı. Osmanlı Spor maçında da yine kümeye oynayan bir e, ekiple oynadılar.
Hı hı.
Karşı karşıya geldiler.
Hı hı.
üç golle üç puan aldılar. Ömer Şişmanoğlu faktörü devreye girdi burada.
Evet, evet.
Erzurumspor için diyeceklerim aslında bu hafta içerisinde oynanacak Adana Demir karşılaşması sonrasında netleşecek. Çünkü ben düşünüyordum, yani pandemi öncesinde de düşünüyordum, pandemi sonrasında da düşünüyorum. Hatay ya da Erzurum'dan bir tanesi ilk iki kaybedecek diye. Bu Hatay olmazsa Erzurum olacak.
Bir gerileme olacak diyorsun.
Eğer ki Adana Demir kazanırsa zaten Erzurum kaybetmiş olacak.
Ha, anladım. Onlar gerilerse yerine zaten Bursa Adana Demir en yakın şey olarak ama Akhisar'da belki sürpriz yapabilir dedin ya. Az gol çok puan peşinde olan bir takım.
Yani son dönemlerdeki çıkışlara bakarsak Adana Demir'le Giresun benim e, şu anda favori takımlarım diyebilirim.
Ee, hemen Giresun Bursa ile oynuyor. O zaman var mı ekleyeceğin bir şey?
Ekleyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sohbet Lig'de karşınızdaydık Süper Lig yolunda. Ee, ne zaman tekrar beraberiz? Sohbet Ligi. Bu yarın hemen maçlar başlıyor.
Sanırım Cuma günü olur. Yarın maçlar başlayacak. Cuma günü olabilir yeni hafta öncesinde.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.